Bak hepsi çöpe gelmiş arkadaşlar. Hepsi çöpteler. Gel gel kuzum gel gel kuzum gel. Gel, hiç unutmamış beni kuzum, hiç unutmuyor. Gel gelin bakayım gel. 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 Gel gel kuzum hadi. Şurada yiyin, rahat rahat yiyin hadi. Kimse rahatsız etmesin. Gel, gelin bakayım. Gel. Neredesin? Nereden bir bebek sesi geliyor? Gelin gelin, hepinize var hepinize. Gelin gelin bakayım gelin. Heh. Maşallah. Gel kuzum gel, sen de gel. Hadi size de var. Hı. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim gel. Gel. Hı. Yiyor musun bebeğim? Sen yiyormuşsun zaten. Heh. Bir tanesini şuraya koyalım. Tamam. Al. Kuzularım benim. Hı. Birisi nereye gitti?